şim Dertlerinin bittiği yere. Senden bir gün bile ayrı kalacağım ama bin yıl Vedat'la uğraşmayı tercih ederdim. <laughs> Haydi nefes. İşte burası. Edatı da merhametimi de gömdüğüm yer. Ya kendi ellerimle gömdüm. Kendi ellerimle gömdüm ben bu adamı buraya. Nefes. Gerçi seninle burada olman çok güzel. Belki Tahir'i kendi ellerinde gömmek istersin. Be belki biri çıkarıp kurtarmıştır. Allah'ım sana şükürler olsun bak Tahir. Vedat yaşıyorsan katil değilsin. Belki cesedini çıkardı ha? Kim niye böyle bir şey yapsın ki? Hem Mithat abi söylemişti onu koruyan biri var diye. Ben onu vurduğumda onu kaçıran biri. şu herifin önünden karıcağım. Çekil. Kim yapar ona böyle bir şey? Bilmiyorum, bilmiyorum. Hayır. Bak böyle büyük bir günahtan Allah seni korudu, onu değil. Başka çarem yok. Durmayacak. Onu her kim koruyup kollaysa... Buradan çıkarmış işte yaşadığına da eminim nefes durmayacağına da durmayacak. Durmayacak. Evet durmayacak. Vedat yine Vedatlığını yapmaya devam edecek. Sana merhamet yakışıyor Tahir. Ve ben o merhametli adamı seviyorum. Sadece bana ve Yiğit'e olan merhameti değil. Herkese her şey olan merhameti. Ceylan'ın ailesini bulamazsak ne yapalım yapacak bir şey yok. Berrak'la birlikte bağrımıza basarız diyen Tahir'i. Sırf Yiğit istiyor diye balığı denize bırakan Tahir'i. Ben bu adamı seviyorum. Hem senin başına bir şey gelse, sen hapse girsen ben yaşayabilir miyim? Hem sen değil miydin biz hiç ayrılmayacağız, biz hep birlikte olacağız diyen? Son nefeste elim elimde. Birimiz düşersek diğerimiz kaldıracağız demedin mi? Sen bana Vedat'ı öldürdüm, ...gidip teslim olacaksın dediğinde benim canımdan can gitti. Ama şimdi ben şükrediyorum. Sen hapse girmeyeceksin diye. Ben sensiz kalmayacağım diye şükrediyorum. Ecel ne zaman, nerede, nasıl gelir bilmiyorum. Ama geldiğinde... ...ben senin yanında olmak istiyorum. Sarıl bana tenim sende soğumadan sarıl bana Yüreğim kurumadan sarıl bana Gözlerim kapanmadan sarıl bana Sarıl da sarıl bana sarıl Cana, katsanda, aşkım ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın. <laughs>